Merhaba arkadaşlar. Bugün de Canik'in L120 tabancası var. Buraya bakar mıyız? Evet. Yaklaş abi sen. Kamera çekimini de tabancanın sahibi arkadaşlara yaptırıyorum bugün. Canik L120. Alt kasası alüminyum alaşım bir tabanca. CZ75 ile aynı. Sökelim tabancamızı. Kumpası da elimize bir alalım. Hemen bir başlayalım şu namlu ölçümlerini. Abi sen yaklaşarak çekmeye çalış. 2.60. Tam karşısına geldim. 2.60. 2.60. 2.60. Namlumuz mümkün mertebede eşit arkadaşlar. Ha, bu Beretta'nın şarjörmüştür. Karıştırım şarjörleri. Tırnağın çekebilmesi için şu simetri düzgün. Atım yatağının seti düzgün. Evet. Şimdi kızağımıza bakıyoruz. Ben bu yağ var burada. Şuraları bir sileyim. Sen düzgün çekebiliyorsun değil mi abi?
Doğrudur.
Şimdi arka şuraya zoomlar mıyız abicim? Şu alana. Işık mı yok? Hı. Şu hat düzgün bir hat. Kovanın dip tablasını mümkün mertebede düzgün tutabilecek güzel bir hat var şu anda. Tırnağın tuttuğu pozisyona bakıyorum. Gayet güzel. Tırnaktan kolay kolay hata yapmayacak. Dip tablandan dolayı hata yapmayacak. Tabanca CZ75 klonu. Olduğu gibi CZ75 bir tabanca. Şu kilit yatakları gördüğümüz gibi. Ve şu kilidin yatağına oturacak. Şu pozisyon kilit. Açacak. Kilitten açıp silah çalışacak. Her şey CZ. Hiç fark yok. Söksek taksak CZ'ye de sistemi uydurabiliriz gibime geliyor. O şekilde bir tabanca yapmışlar. Kasa alüminyum. Hafif bir alüminyum. Şimdi bu L120, aslında ben bu tabancanın P120'sini bir gelip videosunu çekmeyi çok istiyorum. Zannedersem o tabanca çok daha güzel bir tabanca olur. L120 alüminyum alaşım. P120'de anladığım kadarıyla demir dövme kasalı olanları. Kızağın şu freze yataklarına bakalım bir.
Düzlem gayet mantıklı. CZ75 neyse bu tabanca o. Ve başarılı gördüm. Bu tabanca çok hoş gördüm. Beğendim. Ne yapalım? Şu kovan olayına bakalım bir. Bu kovan çıkartacak, şişirecek olayına bakalım. A'dan Z'ye CZ75 abi tabanca. Hatta bir dakika dur. Şu namlunun şu hatları CZ'den daha farklı yapılmış. Daha güzel bir şey bence. Bence daha güzel. Frezeyle şöyle kesimler var. Onu niye yapmışlar ona bakalım bir. Namlu atım ömrü zannediyorsam 25.000 mermili. 25.000 fişeğe ömür veriyorlar namlu ömrüne bence bu tabancada. Öyle diye biliyordum. Şu kızak tutucu CZ'den farklı biraz daha ergonomik yapılmış. Biraz daha mukavemetli olabilir sanıyorsam. Çizgiye de getiriyoruz, basıyoruz, çat oturuyor. Emniyet olayı CZ'ninkiyle aynı mı? Şu vaziyette çalışıyor mu? Bak, CZ'de olmayan bir şey bu tabancada var. Emniyeti aldım, horoz düşmüş vaziyetteyken emniyeti aldı tabancayı. CZ'de o yok. CZ'de sadece horoz yukarıdayken emniyet alıyor. Bu CZ'de olmayan bir özellik. Yani CZ'den bir artı yapmışlar. Bir atış yapacağım. Hemen kısa bir şekilde. Şu balıkçı kepçemi alacağım. Kulağıma kulaklık. Sizler de kulağınızı kapatın. Dar alanda gerçekten zarar verebiliyor kulağa. Fişeğin giriş çıkışı güzel. Onda sıkıntı yok. Bir adet fişek atıp kovana bakacağız. Bir dakika dur. O benim hatam. Kovanı aldım. Sıcak sıcak elimde. Ağzında fişek var. Şu an tehlikede tabanca. Fişeği çıkardık. Şimdi benim yapmam gereken şu tabancayı tekrar bir sökmek. Bu arada bir dakika. Altındaki halı sıkıştı. Evet. Söküyorum tekrar tabancayı. Bu tabanca yeni mi? Bir senedir çünkü kızak tutucu parça biraz zor çıkıyor. Yeni tabancalarda olur o. Bakalım şunun giriş çıkışı ne durumda? Evet, giriş çıkışı tatlı sert olması gerektiği gibi. Çok zor çıkarsa kovanı çok şişiriyor demektir. Aynı şarjör muhtemelen aynı kutudan çıkan fişek olduğuna göre şunun ağzına bakacağım. Ağzına ne kadar bir ölçüde. Ya bunlar hep farklı farklı çıkabiliyor. Fişeklerin basımlarına göre değişir. Tam ölçü ile 9.40 çıktı.
Bir de dolu fişek dolu fişeği aldım. Şimdi çıkan fişeğe bakalım. Kovana. Vallahi bu kadar olmaz ha. 9.40 çıktı. Tam çıktı vallahi billahi. Şu kumpası yanaş. Bu da 9.40 abicim. Çok güzel. Şu dip tablanın şurasını şişirir bazı tabancalar. Şuralar eğer boşsa onu yapar. 9.70. Şununkine bakıyorum. 9.70. Kovan çok nefis çıktı. Bu tabanca güzel bir tabanca. Canik L120. O polimer tabancalarına göre bence çok daha iyi bir tabanca. Bu güzel. Aslında ben bu tabancanın P120'sini çok merak ediyorum. Demir dövme diyorlar. Dövme demirli tabancalarını çok methettiler. Benim de bir kere gördüm. Hoşuma gitti ama tabancanın sahibi sarraftı. Tabancayı vermedi. Video çekim için vermedi. Canik P120'si olan birisi gelsin bir de onun videosunu çekelim. O tabanca daha da güzel tabanca. Bugünkü bu Canik'in incelemesinde bu tabancaya çok güzel bir not veriyoruz arkadaşlar. Canik L120 çok güzel bir tabanca. Evet, kalitede bir ceze etmeyeceğini herkes biliyordur. Malum. Onun namlu atım ömrü bizim Türk tabancalarında yok. İnşallah ilerleyen zamanlarda da olur. Ama bir C75'te olabilecek her şeyi bu adamlar bu tabancaya yapmışlar. Başarılı, kaliteli, güzel bir tabanca gördük. Bir de tabancanın şu rampa olayına bakayım da bir. Tam ağzına doğru rampa ölçüsü çok yakın. Gayet güzel. Tam fişeğin ağzına girip çıkacak şekilde güzel bir şekilde. Evet. Çalışır güzel bir tabanca. Canik'in başarılı bir tabancasında izlemiş olduk. İzleyen arkadaşlara teşekkürler.